Başlattım. Şimdi e, ne için toplandık?
Kız kıza halı saha. Evet arkadaşlar, biz bugün kız kıza halı sahaya gidiyoruz ve bu sefer izleyici kızlar değil erkekler.
O kadar heyecanlıyım ki.
Biz oynayacağız.
Evet, evet. Rolleri değiştik.
Biz oynayacağız.
Şimdi planda on bir kızız umarım. Umarım bir değişiklik olmaz. Halı saha e, aksesuarlarım tatlışlık. E, Rabia'nın forması şaka mı? <laughs>
İşte bu, işte bu.
Ben de birazdan giyeceğim formamı. Ay çok heyecanlı.
Şimdi toplamaya gidiyoruz diğerlerine.
Hadi bakalım. <laughs> Vloguma çıkmak ister misiniz? <laughs>
Aa, marketten.
Evet, e, izleyicimiz e, telefonu sana emanet edeceğim ve bütün videoları...
Ya çekirdeğim yok ya. Bir
Favori oyuncunu,
Aa evet, doğru.
çekirdeğim olsaydı çok iyiydi.
favori oyuncunu söyle hemen.
Doğru.
Favori oyuncum Rabia Kundul.
Aa, çok şaşırtıcı.
Biz başlasak mı yavaş?
Evet, başlayalım.
Bravo, bravo, bravo oyuncu, bravo.
Bir gol attım.
Bir daha. Ama kalede de yemez bu çocuk.
La elimi kapattım böyle kafamla kurtarıyorum. Daha ne istiyorsunuz ya?
Tamam istiyorsanız. Tamam ha, aynısını söyleyecektim.
Tamam.
Hadi baş. Başlıyorum. Berra ayağa kalk, başladım.
Çok özür dilerim. Aştır, aştır. E, ayağınla, ayağınla şöyle vur. Ha, ha.
Oyuncu oyna, oyuncu. Oyuncu hadi, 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 hadi. Elini alamaz o eline. Basın ona. Hadi hadi. Allah seni ne yapmasın hemen. Allah seni ne yapmasın. Geriye dön, geriye takım. Vur artık. <laughs> Vur artık. Artık vur. Oyuncu iyi misin? Oyuncu. Oyuncu iyi misin?
Kalbim çok kötü.
Niye? Ne oldu?
Kaleye geçeceğim şimdi.
Ne oldu? Yoruldun mu?
Ay çok sıkıştı.
Peki.
Ben geç.
Bu ne? Bittiniz mi hemen? Hemen bittiniz mi? Bu mudur yani? Bu mudur yani? Ne oldu?
Gözlüklüyüm ben.
Bu mudur yani? Ne oldu yani? Hemen öldünüz mü? Daha beş dakika oynadınız ya. Ne oldu?
Ya öyle de öyle de. Ya. Paslaşınca oluyormuş.
Ne oldu? Ne oldu? Takım, takım iki sıfır oldu takım. Takım lütfen, lütfen hadi kendinize gelin. Kendinize gelin hadi. Aa! <laughs> Kaleci değişiyor.
Bence de.
<laughs> Kaleci değişti.
Aa, kaybeden takımda olmamı.
<laughs>
Yes be, işte aradığım ruh. Bizim takıma mı bıraktı?
Özdemir onlara geçti.
Kaç oldu? Üç.
üç sıfır oldu.
Gol! Gol! Ne olacak bu durum? Bu durum ne olacak? dört sıfır oldu. Kaptan.
Takımın çok iyi bir kampa girmesi lazım.
Kaptan dört sıfır oldu.
Herkesin bütün gücünü vermesi lazım. Bu biz hayat memat meselesi.
Hayır ya. Ya bunu yiyemem.
Ne oluyor? Oh. Hayatım tebrik ederim. Hep beraber yaptık.
dört bir. Ver buraya ver. Ver hakeme ver.
Sadece iki dakika dur.
Hayır yok. iki dakika yok. Zaten bitecek.
yirmi dakika var daha.
Tamam hadi. Tamam beş dakika su molası hadi.
Ne?
beş dakika su molası. Başladı hadi başladı başladı başladı. Nerede takım, nerede takım? Yavaş yavaş sakin. Sakin olun. <laughs> Kamera bana niye atıyorsun?
Kamera sen niye duruyorsun orada? Atamadım ya.
Koş sen de sen de sen de hadi bas git basıyor gidiyor bak gidiyor.
Gol! Gol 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 gol. Gol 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 gol.
Aslan. Abi tutamadık.
Ne oldu? Ne oldu?
Maç arası konuşmalar. Ne hissediyorsunuz?
Selcan'ım attı.
Eğlendirmek için de o boş ver. Boşuna gelmiş olmaz.
Şşş, tak çaktırmayın.
Pardon.
<laughs>
Her şeyi vlogum için falan diyormuşum.
Çaktırmayın arkadaşlar.
Yere de yapıştık.
Bloğuna ne koyacak bu kız? Gol atamasaydı ne koyacaktı?
Yere de yapıştık. Hayır.
Ya salak! Salak ya!
Elimi kullanamadım. Elimi kullanacaktım. Kanka elimi kullanamadım. Elimi kullanmam yasak ya.
Yasak ellerini kullanması.
Ya nasıl Derya? Allah acaba?
Abi oyuncularda bir el var, bende yok.
Başarabiliriz. Başarabiliriz.
Kaleye doğru atacağım şimdi. Rakipler beni dinlemesin bakalım.
Nereye attın?
Uzaklaşsın kaleden. Çekil. Helal. Abi bir topu alsa bari. Kızı yapıştı.
Aldım ayakkabısını, sıkıntı yok, oynayın. Ayakkabısını aldım.
Hakem ikinci topu da oyuna soktu. Hakem ikinci topu da oyuna soktu. Bir anda, bir anda top geldi. <laughs> Bir anda.
Dakikaya bakıyorum.
Sakin olun. Bitti.
Son skor. Kazanan belli.
altı bir.
E, çok kötüyüm hadi.
Yeleksizler. <laughs>
Ben her zaman takımla gurur duyuyorum.
Bir şey soracağım. Bana uzaktan kim gol attı?
Ben. Ben de attım. Derya.
Şurada. Çok iyi vurdu öyle. Ayağına sağlık. Ama yemez yani. Yemez.
altı bir. <laughs> Ezici bir galibiyet oldu.
Bak beni alsaydın her şey değişirdi. Pardon arkadaşlar.
Bir çay daha okeyim. Hakkınızı helal edin. İki gol yedim size.
Bir dakika, ajan mı vardı?
Bittiği için çok mutluyum.